Osman Bey, aslında çok değindiğimiz yer çok hoş. Aslında potansiyelin arkasında kalma veya potansiyelin gerisinde kalma. Bir Cristiano Ronaldo potansiyelin gerisinde kalmadı. Yani bir %100 bir şekilde hani spor bakımında onu değerlendirdi ama biz muhtemelen potansiyelimizin arkasında kalıyoruz.
Ama herkesin öyle bir potansiyeli var.
Evet. İşte o gerisinde kalıyoruz.
Demek ki yani diyelim ki Ronaldo'nun ki bacaklarını ve aklını kullanmasıyla beraberse yani her insanın böyle bir potansiyel özelliği var. Ama her insanın var. Ama bazı şeyler imkan olunca, fırsat olunca ortaya çıkıyor. Yoksa ortaya çıkmıyor. Bu da ne gibi? Diyelim ki burada çekirdekleri ekmişiz. Valla duruyor. Ne zaman bunlar böyle çiçeklenir, filizlenir? Bahar olursa. Yani iklim müsait olursa, o sıcaklığı yakalarsa, o nemi yakalarsa ondan sonra çıkıyor. Yoksa çıkmıyor. O duruyor orada. O bakıyorsun her cay bir menekşe çıkmış. Müthiş bir gülü rana çıkmış. Ya da ne bileyim bamya çıkmış, bamya. Bamyanın harika sarı bir çiçeği var ama çok harika yani. <coughs> Yani hani öyle sarılık görülmez yani. Yani o kadar harika yani. Ama işte o bir iklimini bulmasıyla ilgili. Yani o şartların, sizin dediğiniz o şartların olmasıyla ilgili. Ha, Ronaldo o imkanı bulmuş. O kabiliyetini, sadece o kabiliyetini ortaya koymuş yani. Ha bugün de işte bacaklarını diyelim ki 150 milyona şey yapmış. Diyelim ki Einstein beynini sigortalamak isteseydi kaça sigortalardı? Değil mi? Herhalde milyar bulurdu yani. Değil mi? O Stephen Hawking değil mi? Yani benim yani hayret ettiğim bir adam. Onlar yani. Diyelim ki hakikaten Hoca Efendi bir kalbini sigortalasaydı değil mi? Farz-ı muhal. Ya. Yani kalp kafadan daha etkin yani. Çünkü kafa sadece ilim ya. Yani kafada sadece ilim var. Kalpte hem ilim var hem de ne var? Ilham var. Dolayısıyla kalbin kapasitesi kafanınkinden, aklınkinden yahut da beyninkinden kat be kat daha fazladır. Onun için de yani akli manada ileri olunca ona alim deniyor da ama kalbi manada ileri olanlara da ne denir? Arif denir yani. Yani arif hem hikmetin hem de aklın bileşimidir. Hem hikmetin hem aklın bileşimidir.
Bilimsel olarak abi kalpte de düşünme, beyinden ayrı olarak düşünme faaliyetinin gerçekleştiği ortaya çıkmış.
Evet, onu çok daha yani şey olarak, bilimsel olarak onu netleştiremedik. Ama o bir gerçek yani. Bunu bundan 15 sene önce, belki 20 sene önce bir doktorlarla sohbetteyken söyledim. Biri beni herhalde cami hocasına benzetti. Hocam bu tip şeyleri söylemeyin falan dedi. Dedim İngilizce biliyor musunuz? Tabii biliyoruz dedi profesör ya. Keep in your heart ne demek dedim.
Yani keep in your mind da var, keep in your heart da var yani. Keep in your heart deyince demek kalbinde tut deyince demek kalbinde bir muhafaza, bir düşünme kapasitesi yeri var yani, değil mi? Timur Bey? Keep in your heart. Yani kalbinde tut. Yani kalbinde öyle bir özelliği var. Ama o bilimsel olarak daha onun üzerine bir çalışma yapılmadı. Ama kalbin öyle bir fonksiyon olduğuna ben inanıyorum. Hani bazı şeyler söylüyor, ben bunu böyle inanıyorum ama ispat edemem diye. Evet, onun gibi ben de ona inanıyorum ama ispat edemem. O ayrı mesele ama zamanla bu da ispatlanacak yani. Kalbinde bir düşünme merkezi var. Kalpte de bir düşünme merkezi var.
Yani alıcı fonksiyonu zaten var. Hani tasavvufi anlamda alıcı.
Evet. Evet.
Bu ilhamlar ona kapsıyor değil mi? İlham.
Zaten ilham kalbe ait bir şeydir. Beyne ilham gelmez ki. Kalbe gelir ilham.
Yani şu anlamda söylüyorum.
Tabii.
Hani aslında Üstad Hazretleri'nin ilham görmesi, gösterildi demesi vesaire hepsi açıklayıcı.
Tabii ilham görülmez de ilham hissedilir. Yani ilham gelir ama değil mi? O bir duygu yani.
Yani gösterildi vesaire diyor ya.
Evet. Ha. Evet.
Abi potansiyelle ilgili tekrar bir sorum olacak da hani bir batılı bir yazar düşünür şöyle demişti. Yani bir misal veriyor. Bir dükkanınız var. Çalışıyor. Bir gelir kaynağı sağlıyor size. Siz diyorsunuz ki ben mutlu mesudum. Bu bana yeter. Bu diyor aslında topluma bir cinayettir. Çünkü ikincisini kur, onu tasadduk et. Yani bir bağışta bulun. Yani madem bir potansiyelin var, yani bunu büyütme imkanın var ve sen bunu bilinçli olarak büyütmek istemiyorsun, o zaman bu topluma bir ihanettir gibi böyle bir şey kurmuşlar. Yani potansiyelin arkasında kalma ile ilgili.
Yani onu ne diyoruz biz? Dun himmetlik diyoruz. Yani dun himmetlik değil de vacalne muttakine imamaya, değil mi? Yani orada da insanların önünde olma, hatta muttakilerin önünde olmayı diyor. Bize lütfet yani bizi o hale getir. Orada da çalışıp çabalama. Bir de tabii şu var yani sadece hani üret, sadakanı, zekatını ver şeyinden ziyade orada bir üretim oluyor. Yani insanlar onun paralarıyla da alsa bile orada ihtiyaçları görülüyor yani. Yani bir ihtiyaç olarak bir eksikliğin giderilmesi, öbür tarafta da orada 10 kişi, 100 kişi, 1000 kişi çalışıyorsa o kadar aileye de ne gidiyor bir? Bir geçimlik gidiyor yani. Dolayısıyla toplum da öylece regüle edilmiş oluyor yani. Tabii o toplum böyle düzenli olunca vergisi algısıyla da devlet de huzura kavuşuyor. Bilhassa buralarda çünkü işsiz olunca devlet onu ne yapıyor? Destekliyor. Ama çalışırsa devlet ona ihtiyaç duymuyor yani. Yani onun dun himmetliğin birçok zararları var yani. Birçok zararları var. Aslında sohbetin içinde geçmişti o. Yani yapabileceklerini yapmamak. Ha, o da bir kusurdur. O da bir seyyiyedir. O da bir kötülüktür. O da bir günahtır. Yapabilecekken yapmamak yani. Hani bunu ikinci Viyana kuşatmasında o Merzifonlu Giraylara, Tatarlara söylemiş ya, şu nehri tutun orada Leh ordusu gelmesin diye. Onlar da demiş ki ya bırakalım ordu geçsin de Osmanoğlu bir görsün bakalım biz olmayınca neymişler. Bak, yani bütün o Leh ordusu o Vistül müydü? Geçiyor orayı ve bir tüfek bile patlatmıyorlar be. Osmanlı ordusu iki ateş arasında kalıyor ve tarihin en büyük yenilgisini alıyor. Tarihin en büyük yenilgisini alıyor. Viyana'ya gittiğinde oradaki müzede görürsünüz. Tarihin en büyük yenilgisini alıyor. Bu neden dolayı? Birisinin vazifesini yapmamasından dolayı. Birisi vazifesini yapmamasından dolayı. Ha, üzerine tereddüt eden bir vazifeyi yapmamak da bir cinayet, yani bir kötülük, yani bir eksiklik, bir kusur. En hafif ifadesiyle. Yani onun da yapılması lazım.